Herkese tekrardan selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün tekrardan Gus aldım, solo girdim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ee, pikimiz fena olmadı fakat A D C ve Zilong, yani X P Lane ve A D C koridoru çok işlevsel olmadı gibi duruyor. üç mid olarak taşıyabilirsek taşırız. Karşının da tank yok. O aradaki açığı kapatabilir miyiz bilmiyorum.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Şuradan hemen Akdeniz'i alalım.
İlk kan.
Aldım, ormanı almış. <clears throat> Hiç oyalanmadan ormanları alıp A D C koridoruna gidelim.
君が悪いぜ、お前。
Hanabi'yi düşürürsem fight'ı çözeriz gibi. Maçı çözeriz gibi. Bizimkiler ilk kan vermiş. Kim verdi acaba?
やるじゃね
Lesley mi? Evet. Lesley. O eleman kassa da hasar atamaz ki bunlara.
Çalıya dikkat.
Tek tek vuruyor arkadaşlar. Sevmiyorum ben Lesley'i.
え。なめんじゃねえ、てめえ。
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tuttu Q da. Çaldan görüş aldı. Attım ona slow'u.
Katledildi.
Hocam ne yapıyorsun tik ya.
Katledildi.
Paşa çok vurdu.
君が悪いぜ、お前。
Maviye gideceğim.
Rakip seviye dört oldu. Geri çekil. Rakip seviye dört oldu.
やるじゃねえ。
Kaplumbağa alacak gibi duruyor. Evet. Güzel.
君が悪いぜ、お前。
Gelmişken bir tur kesebilirsek keselim şunu, oyna. Paşa'da alev atışı var mı? Fiske var.
なめんじゃねえぞ。
Kardeşim yanlış oynuyor.
Geri çekil.
Doğrusu burada.
Katlettin.
やる
Red buff'sız aşağı gitmiyor ya.
Bekle. Tamam.
Vexana iyi oldu. Karşı paşayı bozar diye düşünüyorum. Angela olduğu için de bir parlayan asa çıkabilirim bu maç.
気が悪いぜ。
Vexana görüş verdi. Açılmazlar onlar. Ben şuradan gidip Paşa'ya ya da Karina'ya bir pusu atacağım.
やるじゃねえか。
Geri çekil. Düşman katledildi.
Karina rastgele basıyor. Güzel.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Kesebiliriz onu.
やるじゃねえか。
Ultiye gerek bile yokmuş.
Bu çok iyiydi.
<clears throat> Güzel. Farmda bayağı öne geçtim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Anlaşıldı.
Pençe attık ama kaplumbağa var.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Şunu kesmeye deneyeceğim.
Düşman üçte üç attı. Kana susamış.
Güzel.
Minyonları kesmemi bekle.
Ultisiz bir kill. Karina en son aşağıdaydı.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Ne ara geldim be oğlum? Alev atışı yok değil mi?
Düşman kaplumbağayı katletti.
気が悪いぜ。
Çakal. Yemezler koçum. Paşa bilenmiş bize.
Düşman katledildi.
Geldim oraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan dur inemedim.
Düşman kendini aştı. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. İkide iki.
Temizinden üç yüz altmış gold geldi de. Aşağıdan kule verdik ya. Lesley problem abi.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Midi açmamız lazım. Paşa gelebilir.
Kuleniz saldırı altında.
Çok güzel. Ya hocam bak hep birileri boşta kalıyor, beni kesiyor ya. Üstteki adam da mı öldü abi? İşimiz var bu maç.
Kuleniz yıkıldı.
Hanabi düşüreceğiz dedik. Hanabi'yi daha hiç kesemedik bile.
Düşman seri katile bağladı.
なめんじゃねえぞ。
Ben bir iki kere daha düşersem hepten kaybedeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Benden korkak. Gözdağını verdim ona. Karina gelebilir. Aşağıda.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şuradan biri gelir mi?
Takımın bir kule Düşman yıktı. ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı.
Bas oğlum Zilong. Duvarı delme ama.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Karina ile bir çıkacağım.
Kaplumbağada
やるじゃね
Benim red buff gitmiş. Şimdi kutsal bitti hocam. Buradan bir adalet yapabiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Adalet çıkınca hepsini teklerim diye düşünüyorum.
君が悪いぜ、お前。
O da ölsün.
Tamam. Geri çekil. Geri çekil. Düşman ikide iki attı.
Takım cacık.
Takım arkadaşın katledildi.
Tigreal ölüyor orada, sen ulti açıyorsun. Kes onu.
Kuleniz yıkıldı.
Onu da kesemedi abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Şaka gibi ya.
Kuleniz saldırı altında.
Vallahi arkadaşlar ne zaman takıma Leslie gelse otoloz diye bakıyorum maça. Vallahi billahi bak. Otoloz ya. Bilmiyorlar abi, Leslie oynayamıyorlar. Tamam, nadir o da olsa oynayanlar var.
な めんじゃねえ。
Hakkını yemeyelim de. Abi hero zor bir hero. Hani Mia gibi değil ki, Lalya gibi değil ki uzaktan tak tak vurayım. Yetenek istiyor.
やるじゃねえ。
Diğer lane'de Zilong var. E, tam dediğim şeye çıkıyor. Maçın başında demiştim. Tam dediğim olaya çıkıyor. Bir de Karina var karşıda yani. Karina gerçeği sıkıntı.
君が悪いぜ、お前。
Şeytan Leo fani zaman çıktı. Bak çok güzel topladın.
Katledildi. İki de iki.
Tut onu lan. Gel orada.
Tanking.
İyi haber, takım oyunu yapıyorlar. Bazıları mesela kötü oynasa da ısrarla takımla oynamıyor.
やるじゃね
Takımın lordu katletti.
Bu Lord bizi biraz ayakta tutar.
え。なめんじゃねえぞ。
Buraya kadar. Takımın Takım bir kule katledildi.
Ben can yenileyim diyorum abi, adam canımı azaltıyor. Bir tane kar sopası yapacağım.
君が悪いぜ、お前。
Maymunu oynamamız lazım.
Toplan. Anlaşıldı.
Adam eritti bile orada ya.
やるじゃね
Kana susamış.
Vallahi rastgele bastım ulti ya. Ultiyi iki kere üç kere spamladım ölmeyeyim diye.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Baba Lord'u aldık da Lord bir şey yaramadı ki.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Karina buradan gelebilir.
え。なめんじゃねえぞ、てめえ。
Gelmeye de bilir.
君が悪いぜ、お前。
Durdurulamıyor. Instant kill. Eline düşman seri katile bağladı.
やるじゃね
Üst kuleniz saldırı altında.
beş kişilik oynamam lazım. Bu maç bir yirmi yirmi beş kill'le kaybedersek
Toplan.
え。なめんじゃねえぞ、てめえ。
her zaman yaşanılan şey olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Topla.
君が悪いぜ、お前。
Düşman kana doymuyor. Ezip geçti. Buraya kadar.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Gidemedim ki. Farka mı girdi, ne oldu? Angela gerçeği var abi ya.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Şey var. Parlayan hasar. Tig'de Ayaz da yoktur Allah bilir. Nasıl biliyorum ama.
Lord'a saldır. Anlaşıldı. Toplan!
Baba ben mi gideyim önden?
Düşman katledildi.
Perfect A O E.
Buraya kadar.
Orada bir şeyler oldu da ben kesemedim. Niye kesemedim ben ya?
Düşman katledildi.
Instant kill.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Al Lord'u.
Lord'a saldır.
Lord'u alırsınız inşallah.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman Lord'u katletti.
Baba yapma ya. Bir tane adam Lord çalıyor, yapma ya. Bu kadar kötü olamazsınız be abicim.
Düşman katledildi.
Üç kişi orada bir Lord'u nasıl alamıyorsunuz? Oto çaldı, yemin ediyorum oto çaldı ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Gitme oraya, gitme gitme.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Gitme, öleceksin orada.
やるじゃねえか。
Öleceksin orada. Memle- memleketin bir akıllısı sen misin abi ya?
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Baba geçti o devirler. Beş kişiye karşı solo manyak atayım.
君が悪い。
Vahşi atayım. Geçti o devirler ya.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlet. İki de iki.
Tek güzel topluyor da. Lan inşallah tuttunuz o lordu be.
Kuleniz saldırı altında.
Bitti baba ya. Maymun var.
Kuleniz yıkıldı.
Bunlar tutamaz abi. Hata benim.
Kuleniz yıkıldı.
Sonya basmadık.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın saldırı altında.
Herif ölmüyor baksana. Ayaz yok tankta çünkü.
Düşman seri katile bağladı.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Bunda taş var mı ya? Var. Sıkıntı.
気味が悪いぜ、お前。
Üstünüz saldırı altında.
やるじゃねえか。
Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç. Saldır.
Bir kill daha çıkarsam.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kana susamış.
Gel abi.
Toplan. Saldır. Rakip katledildi.
Biter mi?
Superb tanking.
Maymun doğacak ki bitmez zaman.
気味が悪いぜ、お前。
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
やるじ ゃ
Ah be oğlum ya. Sizin oyun zekanıza ne diyeyim ben ya. Can çekişiyorum burada lord alacağım diye.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Allah belanızı verecek.
Geri çekil.
Geri çek. Ölme bari.
Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Ölme diyorum, adam ölüyor abi. Bu iki salak tutamaz.
Üstünüz saldırı altında.
なめんじゃねえ、てめえ。
Bir düşmanı katlettin.
İki de iki. Üçte üç. Manyak!
Daha ne yapayım? Ne yapayım abi daha?
Saldır!
Toplan.
Toplan!
Bitmesi lazım.
Saldır! Tamam. Saldır! Ulti kullanıma hazır. Takımın bir kule yıktı. Rakip katledildi.
Bitti. Oh, çok güzel bir maçtı.
Zafer!
Yüzde kaç hasar verdik acaba? Sen bir zahmet bir daha benim takımıma gelme kardeşim. Yüzde kırk bir hasar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.